Baralar, efeler, şahinler bir ölürler ama bin dirilir.
Başlayalım mı?
Tamamdır.
Demek o şeyi çekseydik keşke.
Bize doğru bakın.
Hakim yani o şey aslında dönüyor gene aynı şey var.
Kamerasının görüş açısından bahsediyor.
Kamerayla gezdiğimiz zaman aranan şahıs varsa içerisinde herhangi bir kaydolan şahıs varsa direkt sisteme ikaz veriyor. Evet.
Doğrudan aranıyor kaydı varsa
Kaydı çıkıyor. Yani şeye göre kimliği vatandaşı mesela başkasının kimliğini kullanabiliyor.
tablete görüntüyü atıyor.
Yani huzur evlerine gidip böyle günlük özel günlerde ziyaret yapıyorlar. Onlara işte bilgilendirme amaçlı broşürler dağıtıyorlar.
Olan yoğunluğun olduğu yerlerde ilk uygulamayı indiriyoruz. Uygulamayı da Android ve Android üzerinden indiriyoruz uygulamayı. Kendilerine eğitici bilgilendirmeler yapıyoruz. Çocuklarımıza da okullarımıza gittiğimizde çocuk dergileri, jandarmanın bu yılki çocuk dergisini dağıtıyoruz. Reaksiyon süremiz 5 ve 10 dakika içerisinde ekiplerimiz olay yerine müdahale.
Çağırma anlamında bir eyleme maruz kaldım diye sizi çağırma sayımız bunun sayısı var mı?
Alarm sayısı.
Alarm sayısı.
15 bin.
15.
Oo başkanım.
İkimiz de eşleşiyor.
Yolculuklarda
Evet, her yerde kullanıyoruz, evet. Bir geri al şey, bir geri al. Bir geri al bir daha. Evet.
Başkan.
Hareket
Şahıs bulunmuyor başkanım.
Ama bulunamadı.
Tek resim var. Tekrar deneyelim.
Bak bakalım çıkıyor mu? Aranıyor, çıkıyor.
Evet.
Patlayıcının gömülme mesafesi, patlayıcının cinsi.